Süper Toto Süper Lig'in 36. haftasında MKE Ankaragücü'nün 4-1'lik skorla mağlup eden Galatasaray şampiyonluğunu ilan ederken deprem bölgesi Adıyaman'da sarı kırmızılı taraftarlar büyük coşku yaşadı. Süper Toto Süper Lig'in 36. haftası deplasmanda MKE Ankaragücü'nün 4-1 skorla mağlup edilen Galatasaray bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu garantiledi. Maç bitişi düdüğünün ardından taraftarlar şampiyonluğu 6 Şubat depreminde ağır hasar alan Adıyaman'ın caddelerinde kutlamaya başladı. Sarı kırmızılı taraftarlar ellerinde meşale, bayraklar ve tezahüratlarla şehir merkezinde olan Sümer Meydanı'nda şampiyonluğunu kutladı.